Hayatına kozmik bir patlama gibi giren, manyetik, yoğun, inkar edilemez biriyle tanıştığını hayal et. Görüldüğünü, anlaşıldığını ve ona derinden çekildiğini hissedersin. Sanki evren ruhlarınızı bir araya getirmek için işbirliği yapmış gibidir. Ama bu bağ uzun sürmez. Kırılır, can yakar ve seni sorgulamaya iter. Evren neden bana bu kadar güçlü birini gönderip sonra onu elimden alır ki? Bugün bu ürkütücü sorunun derinliklerine dalıyoruz. Jung psikolojisinin merceğinden ve mistiklerin, filozofların ve psikologların yankılanan kadim bilgeliğiyle. Birazdan tutmanız için değil, ruhunuzun en çok ihtiyaç duyduğu ilişkilerin aslında sizin için gönderildiğini keşfedeceksiniz. Bu sadece başka bir aşk hikayesi değil. Bu senin hikayen, gölgen, büyümen ve kimi neden çektiğini şekillendiren ruhun görünmez mimarisi. Sonuna kadar benimle kal. Çünkü son içgörü, şimdiye kadar yaşadığın tüm ilişkileri algılayış biçimini değiştirebilir. Başlamadan önce, insan deneyiminin derin katmanlarını felsefe, psikoloji ve zamansız bilgelik aracılığıyla keşfetmek seni çekiyorsa, kanala abone ol, beğen ve bu videoyu bunu duyması gereken biriyle paylaş. Katılımın bizim senin gibi daha fazla arayıcıya ulaşmamıza yardımcı oluyor. Ve söz veriyorum, kendini ve başkalarını görüşünü sonsuza dek değiştirebilecek bazı farkındalıklar geliyor. Haydi başlayalım. Derinlemesine sevdiğini ya da sevdiğini sandığın ama yürümeyen birini hatırla. Ya sana o kişiyi rastgele tanımadığını söyleseydim? Hayatındaki rolleri hiçbir zaman kalıcı olmak için değildi, seni uyandırmak içindi. Carl Jung'a göre tanıştığımız her insan bir aynadır. Sadece kim olduğumuzu değil, henüz farkında olmadığımız yönlerimizi de yansıtır. Jung buna gölge der. Bastırdığımız, inkar ettiğimiz ya da göremediğimiz bilinç dışı yönlerimizdir. Bu tür ilişkiler, acı veren, yoğun ve çoğu zaman kısa ömürlü olanlar, gölgeyi harekete geçirirler. İçimizde bir şeyleri kımıldatırlar. Arzu, güvensizlik, umut, korku. İyileştiğini sandığın yaraları ya da varlığını bile bilmediğin acıları aydınlatırlar. Seni hayatta hissettirirler ama aynı zamanda dengeni sarsarlar. Şunu merak edebilirsin. Evren neden bana aşk kılığına girmiş acıyı göndersin ki? Ama belki bu acı değil, bir fark ediştir. Gölgeni uyandıran biriyle tanıştığında aslında olan şey iç benliğinle yüzleşmedir. Çocukluk şartlanmalarıyla, travmalarla, korkularla ya da toplumun beklentileriyle bastırılmış yanlarınla. Birine aşık olmak değil, sadece kendine düşmektir. Ve bu süreci ateşleyen insanlar, sonsuza dek kalman gerekenler değil, aynan olanlardır. Jung buna yansıtma der.
Bilinç dışı bir şekilde yaşanmamış potansiyelimizi, korkularımızı ya da arzularımızı başkalarına yükleriz. Sadece onları görmezsin, aynı zamanda kendini görürsün. Karşılanmamış ihtiyaçlarının yansıması olarak. Hiç duygusal olarak erişilemez birine karşı açıklanamaz şekilde çekildiğin oldu mu? Ya da seni hem korkutan hem heyecanlandıran bir yanını harekete geçiren birine. Bu insanlar geleneksel anlamda aşkı değil, dönüşümü temsil eder. Jungçu analizci James Hollis şöyle der: İlişkilerin amacı mutluluk değil, dönüşümdür. Ve bu açıdan bakıldığında evren, kalamayacağın birini gönderdiği için zalim değildir. Bu kasıtlıdır. Bu kişi seni kırmak için değil, seni ortaya çıkarmak için içini açan kişidir. İlişki bittiğinde yaşanan o yıkım anı son değil, çok daha kutsal bir şeyin başlangıcıdır. Kendine dönüş. Çünkü dürüst olalım, bazen kendimizde ancak başkası yüzeye çıkardığında bakabileceğimiz parçalar vardır. Bazen sürtüşmeye, kalp kırıklığına, özleme ihtiyaç duyarız. Bunlar duygusal birer keski gibidir. Karakterimizi yontar, ruhumuzu şekillendirir. Olmaması gereken bu insanlar yıllardır kaçındığımız soruları sormamıza neden olurlar. Gücümü neden başkalarına veriyorum? Neden sevgisini esirgeyenlerden onay bekliyorum? Biri beni seçmediğinde neden değersiz hissediyorum? Ve bu sorularla oturup suçlama yerine merakla yaklaştığında ruhunun parçalanmış kısımlarını yeniden sahiplenmeye başlarsın. Görmeye başlarsın ki bu kişi seni mahvetmedi, seni ortaya çıkardı. Ama anahtar nokta şu, ancak bakmaya istekliysen. Pek çoğumuz bu mesajı kaçırırız çünkü kaybın acısına öylesine saplanmışızdır ki bu kişinin o kişi olduğuna dair yanılsamaya tutunuruz. Oysa gerçekte onlar katalizördü. Fantezini gerçekleştirmek için değil, onu yıkmak için gönderildiler. Ki daha özgün bir şey doğabilsin. Bu bakış açısının her şeyi nasıl değiştirdiğini görebiliyor musun? Asla cezalandırılmıyordun. Bir başlatılma sürecindeydin. Şimdi sana rahatsız edici ama gerekli bir soru sormak istiyorum. Geçmişinde seni terk eden ama aklından hiç çıkmayan biri var mı? Onun kim olduğu için değil, onunlayken senin kim olduğun için mi unutamıyorsun? Hangi yönünü uyandırdı? Onu tamamen özümsedin mi? Yoksa hala öğrenilmemiş bir dersin hayaletini mi kovalıyorsun? Bu senin için bir davet olsun. Hazırsan, aşağıya bırakmak istediğin bir hikayeni ya da yeni fark ettiğin bir içgörüyü yaz. Senin farkındalığın bu yolda bir başkası için ışık olabilir. Ve unutma, henüz yeni başlıyoruz. Bir sonraki bölümde bu bağların neden çoğu zaman ruhani, hatta kader gibi hissettirdiğini ama neden her zaman kalıcı olmadığını derinlemesine inceleyeceğiz. Ruhsal anlaşmalar, arketipler ve bilinç dışının ilişkileri nasıl birer evrimsel öğe dönüştürdüğünü keşfedeceğiz. Eğer bu ilk adım sende bir şeyleri kıpırdattıysa benimle kal. Çünkü gerçek daha da derinleşiyor.
Peki, hayatındaki en yoğun ilişkiler kaza değilse, kutsal görevlerse? Çoğu zaman kaderden, ruh eşlerinden ve ilahi zamanlamadan söz ederiz. Ama bu kavramların altında ne yattığını pek azımız anlar. Carl Jung, psişenin sadece kişisel olmadığını, aynı zamanda kolektif ve arketipsel olduğunu söyler. Bu da demektir ki yaşadığımız her hikaye hem derinlemesine bireysel hem de evrensel düzeyde paylaşılan bir anlatıdır. Kalp kırıklığın senindir ama aynı zamanda çok daha büyük bir mitin senin aracılığınla oynanan bir parçasıdır. Ve bu özellikle kader gibi hissedip yıkımla sonlanan bağlarda en belirgin hale gelir. Ruhsal anlaşma terimini duymuş olabilirsin. Bu, doğmadan önce ruhlarımızın belirli insanlarla karşılaşmayı seçtiği fikridir. Bazen onları sonsuza dek sevmek için değil, sonsuza dek öğrenilecek bir şey edinmek için. Jung bu ifadeleri kullanmamış olabilir ama fikir tamamen Jungçudur. Arketiplerden söz ederdi. Kolektif bilinç dışında yaşayan evrensel semboller ve davranış kalıpları. Hepimiz aşık arketipini taşırız. Çocuk, kahraman, yaralı şifacı. Ve ilişkilerde bu arketipler uyanır ve çarpışır. Hiç sana yuva gibi hissettiren biriyle tanıştın mı? Oysa ki kendisi kaostu. Seni elektrik gibi hissettiren ama aynı zamanda dengesizleştiren biriyle? Bu sadece kimya değildir. Bu bir arketipsel karşılaşmadır. Kendinin bilinen ve bilinmeyen yönleri arasında bir danstır bu. Bu ilişkiler rastgele değildir. Semboliklerdir. Kılık değiştirmiş ritüellerdir. Ruhunu sarsan biriyle tanıştığında bilinç dışın konuşur. Buraya bak, kutsal olanı burada sakladın der. Ve genellikle birlikte kalmamamız gereken insanlar, İçimizdeki gizli odaların anahtarını ellerinde tutanlardır. Ama işte paradoks burada başlar. Bir arketipin çekimi ne kadar güçlüyse ilişkinin kendi ağırlığı altında çökme ihtimali de o kadar fazladır. Neden mi? Çünkü arketipler hayatın ötesindedir. Mitin ve sembolün alanına aittirler. Gerçek insanlara yansıtıldıklarında gerçekliği bozarlar. Kişiyi görmeyiz, fanteziyi görürüz. Kurtarıcıyı, kurtuluşu, bizi nihayet tamamlayacak olanı. Ama hiçbir insan başkasının kurtuluşu olma yükünü taşıyamaz. İşte bu yüzden bu ilişkiler genellikle parlak başlar ama aniden sona erer. Sonsuza dek yaşanmak için değil, aşılmak için vardırlar. Ve yansıtmayı bırakmadığımızda acı çekeriz. Yanılsamayı kovalarız. Keşke farklı davransaydım kalırlardı diye inanırız. Ama gerçek şu ki kalmak için gelmediler. Dönüştürmek için geldiler. Psikolog Robert A. Johnson, Jung'un öğrencisi, romantik aşk üzerine yazdığı V adlı kitabında şöyle der. Aşık olmak bir delilik halidir. Kutsal bir delilik. Bir başkasında ilahi olanı görmeye çağırır bizi.
Ama asıl yolculuk yansıtma kaybolduğunda başlar. Tanrı ya da tanrıça sandığımız kişi insan olduğunda, işte o zaman ilişki ya hakiki bir bağa derinleşir ya da sembolik rolünü tamamlayıp dağılır. O halde kendine sor, onların üzerinden hangi hikayeyi yaşamaya çalışıyordun? Hangi ihtiyacı uyandırdılar sende? Ve bu ihtiyaç gerçekten onların karşılayabileceği bir şey miydi? Yoksa hep senin sahiplenip iyileştirmen gereken bir şey miydi? İşte burada Jungçu büyümenin özü yatar. Yansıtmayı geri almak. Ruhunun parçalarını yanlışlıkla başkasının ellerine teslim ettiğin yerden geri almak. Bunu yaptığında kalp kırıklığı kutsal olur. Acı bir geçide dönüşür. Bu neden benim başıma geldi den, ben de neyi uyandırdı ya geçersin. Ve bu dönüşüm her şeydir. Çünkü biz buraya sadece birini bulmak için gelmedik. Kendimizi bulmak için geldik. Başka insanlar aracılığıyla. Evet, ama nihayetinde kendi içimizde. Yine de o soru akılda kalır. Evren eğer bu bağ kalıcı olmayacaksa neden bu kadar gerçek, bu kadar derin, bu kadar eşsiz hissettirir? Cevap ruhunun müfredatında gizlidir. Her aşk kalıcı olmak için değildir ama her aşk öğretmek içindir. Evren, özlemle, kayıpla, sembollerle, rüyalarla ve seni kimliğinin yüzeyinin ötesine iten karşılaşmalarla çalışır. Her şey kolayken büyümezsin. Bir şey kırıldığında, temel çatladığında ve içeriden yeniden inşa etmeye mecbur kaldığında büyürsün. Ruhunu sarsan bu ilişkiler bu süreci hızlandırmak için tasarlanmıştır. Yanılsamalarını yıkmak ve seni öz benliğine yaklaştırmak için. Ama sadece içsel çalışmaya hazır olursan. Jung, bütünlüğe giden yolu, kendiliğin bireyleşmesi dediği süreci böyle tanımlardı. Bilinç dışıyla yüzleşme gerektirir ve ilişkiler bu yüzleşme için en güçlü araçlardan biridir. Her aşk, her kalp kırıklığı, her tetiklenme derin benliğinden gelen bir mesajdır. Tutamadığın kişi, o bir haberciydi. Mükemmel olduğu için değil, senin başarısız olduğun için değil, ruhun onun aracılığıyla hatırlaması gereken bir şey olduğu için. Ve şimdi o kişi gitmiş olsa da bu mesaj hala yankılanıyor. Soru şu, dinleyecek misin? Yoksa aynı dersin başka bir versiyonunu bu sefer farklı biteceğini umarak kovalamaya devam mı edeceksin? Bu bir yol ayrımıdır. Bir yol tekrar edene, diğeri dönüşüme çıkar. Sen hangisindesin? Haydi daha derine inelim. Bir sonraki bölümde seni aynı tür insanlara çeken bilinç dışı kalıpları inceleyeceğiz ve bu döngüyü nasıl kırabileceğini konuşacağız. Bağlanma teorisinden, iç çocuk dinamiklerinden ve ilişkisel planını içeriden dışa nasıl yeniden yazabileceğinden söz edeceğiz. Eğer bu söylediklerim sende bir karşılık buluyorsa aşağıya bir yorum bırak. Geçmişte başkalarına hangi arketipi yansıttığını düşünüyorsun? Aşık mıydı? Kurtarıcı mı? Ebeveyn mi? Ve o yansıtma çöktüğünde kendin hakkında ne keşfettin? Senin hikayen önemli.
Ve bir başkasının yalnız olmadığını duymaya ihtiyacı olabilir. Benimle kal. Çünkü en önemli içgörü hala gelmedi. Aşkı çoğu zaman sanki dışımızda olan, bulunması gereken, kendiliğinden gerçekleşen bir gizem gibi konuşuruz. Ama ya aşk, özellikle de bizi yaralayan türü, hiç de rastgele değilse? Ya aslında sadece insanlarla değil, başkalarının bedenine bürünmüş kendimizin parçalarıyla karşılaşıyorsak? Çekildiğin insanlar, özellikle de yanında tutamadıkların, tesadüf değil. Bunlar birer kalıp, birer yansıma, bilinç dışından gelen şifreli mesajlardır. Ve onları çözene kadar aynı ilişkiyi farklı biçimlerde tekrar tekrar yaşamaya devam edersin. Carl Jung şöyle der: başkasında bizi rahatsız eden her şey kendimizi anlamamıza götürebilir. Bu sevgilileri de kapsar, özellikle de sevgilileri. Şimdi kalıplardan konuşalım. Özellikle de neden farklı birini aradığını iddia etsen de hep aynı türde insanları çektiğinden. Jung psikolojisi der ki, motivasyonlarımızın tamamının farkında değiliz. Ego, bilinçli zihin her şeyin kontrolünde olduğunu sanır. Ama yüzeyin altında devasa bir bilinç dışı vardır. Anılar, korkular, arzular ve yaralardan oluşan bir depo. Ve işte tam da bu görünmeyen alanda ilişki kalıplarımız oluşur. Eğer çocuklukta sevgi deneyimin düzensiz, güvensiz ya da koşulluysa, içindeki çocuk şu mesajı içselleştirir. Sevgi kazanılmalı, kovalanmalı ya da korkulmalıdır. Ve bu yara iyileştirilmediği sürece farkında olmadan sana tanıdık gelen ilişkileri yeniden yaratmaya çalışırsın. Mutlu ettiği için değil, ev gibi hissettirdiği için. İşte buna bağlanma teorisinde kaygılı ya da kaçıngan bağlanma denir. Jung buna bir kompleks derdi. Çocukluk travmasına kök salmış duygusal çağrışımlar kümesi. Yani biriyle tanıştığında ve o kişi senin bağlanma yarana dokunduğunda, önce seni yaklaştırıp sonra uzaklaştırdığında, belki de evren seninle oyun oynamıyordur. Belki de psişen tanıdık bir dramayı yeniden yaratıyordur. Farklı bir son umuduyla. Ama gerçek şu ki, geçmişi yeniden canlandırarak tekrar yazamazsın. Ancak onunla yüzleşerek iyileştirebilirsin. Bu yoğun, geçici, kafa karıştırıcı ilişkiler birer fırsattır. Senin kalıbını ortaya çıkarırlar. Aşkla, kendi değerinle ve kendinle ilgili neye inandığını gösterirler. Onların bana uygun olmadığını biliyordum diyebilirsin. Yine de kaldın, umut ettin, değerini kanıtlamaya çalıştın. Neden? Çünkü bilinçaltın bir partner aramıyordu, kefaret arıyordu. Çözülmemişi çözmeye çalışıyordu. Bir zamanlar terk edildiğin yerde nihayet seçilmek istiyordu. Bu, çekiminin altında oynayan gizli senaryodur. Ve onu farkına çıkarmazsan hayatını yönlendirmeye devam eder ve sen buna kader dersin. Ama kalıplarının farkına vardığında olağanüstü bir şey olur. Gücünü geri kazanırsın. Sana zarar veren kişiyi artık bir kötü karakter olarak değil, bir ayna olarak görmeye başlarsın.
Evreni suçlamayı bırakırsın ve onun mesajlarını dinlemeye başlarsın. Ve en önemlisi, iyileşmeni başkalarına devretmeyi bırakırsın ve bütünleşme denen gerçekşe başlarsın. Bireyleşme yolculuğu tam da burada başlar. Yansıtmalardan sahiplenmeye, kurbanlıktan yazarlığa geçersin. Dışarıda kovaladığın aşkın, içinde kendine vermediğin aşk olduğunu fark edersin. Peki, bu döngüyü nasıl kırarsın? Önce, yargılamadan kalıplarını gözlemleyerek. Çekiminin gözlemcisi ol. Kendine sor. Neden onların ilgisini bu kadar çok istedim? Bende hangi duyguyu tetiklediler? Korku, özlem, değersizlik? Geçmişimden hangi hikayeyi farkında olmadan yeniden canlandırıyorlardı? Sonra yarayı onurlandır. Onu besleyerek değil, onunla ilgilenerek. İçindeki çocuğun ihtiyacı olan başka birinin onu kurtarması değil, senin nihayet onu görmen, onu tutman ve acısını onaylamandır. Bu süreç kolay değildir. Cesaret ister, farkındalık ister ve rahatsızlıkta oturmaya gönüllülük ister. Ama işte bu şekilde bütün olursun. Çünkü seninle olmaması gereken insanlar büyük başlatıcılardır. Gömülü gerçeklerinin üzerindeki tozu sarsan depremlerdir. Dikkatini içe çekerler. Seni kendinle yüzleşmeye zorlarlar. Kalp kırıklığı aşkın sonu değildir. Onun en dönüştürücü ifadesidir. Yanılsamaları soyar, egoyu yumuşatır ve ruhun yükselmesine davet eder. Spiritüel öğretmen Eckhart Tolle bir zamanlar şöyle demiştir. İlişkiler seni mutlu etmek için değil, seni bilinçli kılmak için vardır. Bu içselleşsin. Bu suçlama değil, farkındalık meselesidir. Tekrarın büyüsünü kırmak ve kim olduğunu gerçekte yaşamakla ilgilidir. Böylece eksiklikten değil, bolluktan sevebilirsin. O zaman sana şunu sorayım. İlişkilerinde tekrar edip durduğun duygusal senaryo ne? Bu hikayeyi bırakmak ve yenisini yazmak nasıl olurdu? Eğer aşk artık kendi değerini kanıtlamakla ilgili olmasaydı da bütünlüğünü ifade etmekle ilgili olsaydı kim olurdun? Bir an dur. Bu soruların içine işlesin. Ve eğer hazırsan düşünceni yorumlarda paylaş. İyileşmeye böyle başlarız. Yalnız değil, birlikte. Bir sonraki bölümde bu yolculuğu tamamlayacağız. Bu acı verici ilişkileri ruhsal gelişimine nasıl entegre edebileceğini, bilinç dışı inançlarını nasıl yeniden yazabileceğini ve en önemlisi kendini kaybetmeden kalbini nasıl tekrar açabileceğini keşfedeceğiz. Çünkü son içgörü hepsinden daha önemlidir ve gerçekten özgür olmanın ne demek olduğunu yeniden tanımlayabilir. Kalp kırıklığından sonra bir an gelir. Acıdan sonra sessizlik geri döner. Artık daha sessizdir. Kaos geçmiştir, kişi gitmiştir. Ve o durgunlukta bir soru kalır. Bu hiçbir yere gidemeyen aşkla ne yapacağım?
İşte dönüşüm tam olarak burada başlar. Kısa sürmüş bir ilişkinin aynasına baktın, yansıttıklarını, yaralarını, bilinç dışı kalıplarını gördün. Evrenin bu kişiyi seni tamamlaması için değil, seni uyandırması, sana kendini geri çağırması için gönderdiğini fark ettin. Ama uyanmak yeterli değildir. Şimdi daha derin bir çalışma başlar. Bütünleşme. Carl Jung, bütünlüğe giden yolun acıdan kaçmakta değil, çelişkiyi kucaklamaktan geçtiğini öğretmiştir. Işık ve gölge, sevinç ve keder, aşk ve kayıp bütünleşmek. Bunların hepsine yer açmak demektir. Tutunmadan ya da direnmeden birinin ruh eşin gibi hissettirebileceği halde yine de kalması gerekmediği gerçeğini taşımak demektir. Şunu fark etmek demektir. Aşk her zaman ömür boyu sürecek bir partner şeklinde gelmez. Bazen bir ders, bir eşik, bir ayna olarak gelir ve en derin iyileşme hareketi devam etmek değildir. İçe doğru gitmektir. Kendine, gerçeğine, onların varlığıyla tetiklenen parçalarına doğru gitmektir. Çünkü gerçek şu, kişi gitmiş olabilir ama onların uyandırdığı parçalar hala burada ve bu parçalar sana ait. Onları sevme hakkı sende, işte bu şekilde hikayeni geri alırsın. Bu şekilde gücünü geri kazanırsın. Bir zamanlar onlarda aradığın güvenliği, mevcudiyeti, şefkati şimdi kendine vererek. Çünkü artık biliyorsun, aşk birinin sana verdiği bir şey değildir. Senin içinden akmasına izin verdiğin bir şeydir. İlişki bitmiş olabilir ama aşkın ölmesi gerekmez. Sadece dönüşmesi gerekir. Bırak. Büyümen için yakıt olsun bırak. Daha derin bir özbilgiye köprü olsun. Bırak. Kendi kalbine fısıldadığın bir dua olsun. Aşk adına kendimi bir daha asla terk etmeyeceğim. Çünkü bu, bu hepsinin en son ve en güçlü içgörüsüdür. Birlikte olman gereken kişi hiçbir zaman varılacak yer değildi. Onlar bir kapıydı. Seni kendine geri götüren bir kapı, başarısız olmadın. Zamanını boşa harcamadın. İşaretleri yanlış okumadın. Bir ruhsal sözleşmenin amacını yerine getirdin. Ve şimdi o amaç tamamlandı. Özgürsün. Sadece o kişiden değil, aşkın gerçek olması için belli bir şekilde görünmesi gerektiği yanılgısından da artık yeni bir hikaye yazabilirsin. Birlikten değil, bütünlükten seçilmiş bir aşkın hikayesi. Kim kalırsa kalsın. Değerinin orada değil, olmayı seçtiğin kişide olduğu bir hikaye, birinin yanında olup olmamasından bağımsız her bağın kutsal olduğu bir hikaye. Bitişle bile işte Jung'un işaret ettiği özgürlük budur. Bilinç dışını bilinçli yaptığında aynı dersleri tekrar etmezsin. Kaderi seçim sanmazsın, netlikle, derinlikle ve varlıkla yaşamaya başlarsın. Peki bu geleceğin için ne anlama geliyor? İnsanlarla hala karşılaşacaksın. Bazıları kalacak, bazıları gitmeye devam edecek. Ama artık yoğunluğu gerçek sanmayacaksın. Yaralarını tetikleyeni kovalamayacaksın. Yansıtma olduğunu anladığında onu dışa vurmayacak, evine, içine taşıyacaksın.
Her karşılaştığın ruhun ya gerçekleşmiş bir sevgi ya da hatırlanan bir sevgi olduğunu anlayacaksın. Gerçek miydi diye sormayı bırakıp bana neyi gösterdi diye sormaya başlayacaksın. Ve en önemlisi kalbini yeniden açacaksın. Ama bu sefer birinin seni kurtarmasına ihtiyaç duyduğun için değil. Bu sefer nihayet ruhunu paylaşacak kadar bütün olduğun için. Bir boşluğu doldurmak için değil, ışığını çoğaltmak için. Bu yolculuğun sonuna gelirken kendi hayatında düşünmeni istiyorum. Kiminle birlikte olman gerekmiyordu ama her şeyi değiştirdi. Onlar hakkında değil, kendin hakkında ne öğrendin? Onlar gittiğinde hangi parçan yeniden doğdu? Ve eğer içinden geliyorsa aşağıya yorum olarak hikayeni paylaş. Sesin önemli, iyileşmen önemli. Senin yolculuğun hala fırtınada kaybolmuş biri için bir deniz fenerine dönüşebilir. Evren zalim değil, bilgedir. Sevgiyi boşa harcamaz. Seni şekillendirmek, uyandırmak ve seni merkezine geri döndürmek için kullanır. Bir dahaki sefere kalbin kırıldığında neden başıma geliyor diye sorma. Benden hangi parça ortaya çıkmaya hazır diye sor. Ve tekrar tekrar göreceksin ki son hiçbir zaman son değildi. Her zaman olman gereken kişiye dönüşmenin başlangıcıydı. Bu keşifte benimle kaldığın için teşekkür ederim. Eğer bu mesaj sende bir karşılık bulduysa abone ol, beğen ve bu videoyu bu bakış açısına ihtiyacı olabilecek biriyle paylaş. Etkileşimin daha fazla ruhun psikolojik içgörünün, kadim bilgeliklerin ve duygusal dönüşümün gücünü keşfetmesine yardımcı olur. Bu kanal, arayanlar, düşünenler ve hissedenler için bir alan. Eğer sen de onlardansan burada bir yerin var. Bir sonraki sefere kadar uyanık kal, farkında ol ve en önemlisi kendi yoluna sadık kal. Evren her zaman dinliyor. Baktığın için teşekkürler.